Bak bak şuna bak da öyle karar ver. Bak şuna bak. Tut ona. Bak ne kadar ağır. Şimdi yaz boyunca e, okula zaten her gün geliyoruz. Öğrenciler yok zaten. Okulun çevresinde etrafında dolaştığımız zaman plastik atıkların çok olduğunu gördük. Bu olumsuz davranışı olumlu bir hale çevirmek için fikir ürettik. En, e, ve dedik ki biz bu plastikleri toplayıp satarak sokak hayvanları için mama almaya karar verdik. Böylece bir olumsuz davranışı olumlu hale getirmeye çalıştık. İki aydır, iki üç aydır yaklaşık bu işi yapıyorum. Daha sonra tabii bu okul müdürümüzün desteği de bu anlamda çok önemli. Ee, idareci arkadaşlarımın, memur arkadaşlarımın katkıları da çok oldu. Evlerimizde biten plastikleri de topladık, getirdik. Neticede bunları satıp sokak hayvanları için mama almaya çalışacağız.
Aldığınız, aldığınız mamaları e, sokak hayvanlarını beslemede kullanıyor musunuz? Veriyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki hem okulumuzun kendi köpeği var, artı e, sokaktaki hayvanlara mamayı alıp e, dağıtımını yapıyoruz. Veya okulumuzun bahçesine giren, okulun bahçesinin dışındaki bu mamaları hayvanlara veriyoruz.